Burada görüldüğü gibi hazır odalar var. Dikdörtgen şeklinde, L şeklinde. Burada bir küpümüz var. Hani tasarım, dizayn size kalmış. Burada hazır bir ofis programı var ama yani ofis, hazır bir ofis odası var ama bu oda çok küçük, yani minimal bir tasarım. Şuradan e, kalemli olanı seçtiğimiz zaman bizim burada çizim yapmamızı sağlıyor. Mesela ne yapalım? Bu kare dikdörtgenin önüne şöyle biraz bir oda çizelim. Burası bizim yatak odamız olsun. Şöyle küçük tasarımlar yapıyorum arkadaşlar size göstermek için. Siz kendi tasarımınıza, kendi projenize göre e, bir şeyler seçersiniz. Bunun farenin sağ tık, sağa tıklıyorum ve çiziyorum mesela. Şurada aynı zamanda ölçüyü veriyor fark ettiyseniz. Bu ölçü, ölçüyü vermesinin iyi yanı nedir? Siz proje yaparken kafanız karışmaz. Bakın şöyle yamuk bir proje çizeceğim. Yamuk bir oda olsun. Ben çok fazla yamuk <laughs> tasarımlar çizerim. Ee, buradan geri alabilirsiniz. Yani bunu beğenmedim. Ne yapalım? Şu şekilde yapalım mı? Ya da geri alalım. Bakın şuradan geri tuşundan bir geri alalım. Beğenmedim çünkü. Bunu da geri alalım. Buradan ileri alırsınız. Tekrar buraya geliriz. Buradan tekrar E S C tuşuna basarsanız bu arada silgi gider. Bakın şöyle bir şey yapabiliriz. Şuradan aynı yerden olsun istiyorum. Tekrar bu odayı birleştirmeniz lazım. Bu odaların hepsini ki buranın bir oda olarak algılasın. Yok ben istemiyorum bu şekilde derseniz şuradan tekrar buraları birleştirebilirsiniz. Yani bu size kalmış bir şey. Ben aynı zamanda e, proje render'ını aldığım için biraz kafa karışıyor maalesef. Kusura bakmayın gençler. Ne yapalım? Burası olsun. Şuraya da bir tane şöyle küçük bir banyomuz olsun. Burayı ayrı bölmek için tekrardan bu köşelere gitmeniz gerekiyor. Çünkü burayı oda olarak kullanması lazım, algılaması lazım. Bakın gördüğü gibi hemen böldü. Ee, bu kısma gelecek olursak burada pencereleri, kapıları, bölmeleri, merdivenleri, sütunları, garaj kapılar, çatılar, teraslar koyabiliyorsunuz tasarımınızda size ait. Mesela pencerelere gelelim. Pencere koymak istiyorum ben. Burada görüldüğü gibi değişik çeşitli tasarımlı pencerelerimiz var. Ee, ama e, şu aşağıda da pencerelerimiz var. Bunlar kilitli. Bu kilitli olduğu için bir miktar para yüklemenizi isteyecektir sizden. E, yok ben onu istemiyorum derseniz buradaki tasarımlar bence gayet yeterli. Ee, buradan geri çıkalım. Kapılarımız var.
Room doors, oda kapıları, giriş kapıları, bir tane giriş kapısı koyabiliriz. Bakın şu şekilde geldi. Bunu farenin üstüne sağ tık yapıyoruz. Sağ tık yaptığımızda burada boyayıp rengini değiştirebiliriz. Burada kopyalayabiliriz. Burada merkeze götürürüz. Bakın merkezde. Bu şekilde ya da hani yönünü değiştirebiliriz. Yeni farenin sağ tık yapmanız lazım. Bakın yönü değişiyor. Ne tarafa isterseniz. Burada yaparsanız favori tuşuna ayarlarsınız ve bu favori tuşuna tıkladığınızda da hemen otomatikman hangi kapıyı, pencereyi kullandığınız gelir. Bu da çöp tuşu, yani daha doğrusu delete veya sil tuşu. Siz nasıl isterseniz, ben kısa yollarını çok iyi kullanıyorum derseniz kısa yollar burada da geçerli arkadaşlar. Ee, burada ise genişliğini, yüksekliğini, işte havaya mı yükselecek tasarımınız, bunları ayarlayabiliyorsunuz ama şöyle bir sıkıntımız var. <laughs> Maalesef bu boyutları değiştirmek için buraya geçmeniz gerekiyor. Şimdi buraya bir tane koyduk kapı. Sonra pencere koyalım. Bir tane penceremiz koyalım. Pencere nasıl görünüyor onu görmüş olun. Pencereyi şuraya koyalım bir tane. Bakın olmadı mesela. Bu arada bunun iyi yanı ne biliyor musunuz? Mesela pencereyi seçtim. Bir daha geldi. Bu pencereyi şu şekilde yaptığınız zaman bakın kendi otomatikman koyuyor. Yönünü ayarlıyor. Bunu tekrar üzerine tıklayıp kopyala diyebiliriz. Kopyalaya basalım.